Arkadaşlar merhaba. Stronika'ya geldiniz mi? Muğla Yatağan yolu üzerindeki bu tarihi yer muhteşem. Efes Antik Tiyatro'yu aratmayan güzellikte
Buraları gezdiler mi?
antik bir şehir, içerisinde restore edilmiş cami, medrese, konak ve hamam bulunmakta.
Göreceksiniz.
Çay kahve içeceğiniz yerler de mevcut. Doğa harikası, çok güzel eserler var. Burası sadece bir bölümü, bunun gibi birçok yer mevcut. Gelip görün diyorum. Sevgiler.